Gel. Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, kamerayı daha yeni açıyorum çünkü çocukları bıraktıktan sonra temizlik yaptım. Yerleri falan süpürdüm. Birazdan sileceğim ama çekmedim hiçbirini. Şimdi ilk öncelikle size hala daha güllerimin ne kadar sapasağlam durduğunu göstermek istiyorum. Buraların tozunu aldım. Aslında size kamerayı şu anda açma nedenim bambaşka arkadaşlar. Şu bez. Şu bezi ben Primark'tan aldım. Bu arada yüzüme gözüme daha hiçbir şey yapmadım. <laughs> O yüzden kusuruma bakmayın. Birazdan beraber hazırlanacağız. Şu bez arkadaşlar, şu bezi ben Aksiyon'dan aldım. Ve bu mikrofaza bir bez. Ama öyle hani pütürlü falan olanlardan değil. Dümdüz böyle şöyle kumaşını görebiliyorsunuz bu şekilde. Ve hiçbir ilaç sıkmadan şu aynayı, ayna gibi olan yerleri, yüzeyleri gerçekten camları hiçbir şekilde iz ve leke bırakmadan siliyor. Şimdi geçen sildim. Gösterecektim size ama unuttum. Bugün şimdi birazdan tekrar sileceğim. Gördüğünüz gibi ıslattım ve güzelce sıktım. Şimdi aslında fazla kirli değil ama ben şimdi sizin için ne yapacağım biliyor musunuz?
Bilmiyorum gözüküyor mu? Şöyle bayağı bir el izi yapmaya çalışıyorum. Yapabilirsem. Evet yani. Her neyse, şimdi şöyle bir göstereceğim size. Bakın. Hiçbir şekilde ilaç sıkmıyorum. Şöyle yukarıdan doğru. Şöyle de göstereyim. Yanlış anlaşılmasın. Sonra bu arada bu reklam falan değil arkadaşlar. 70 centlik bir bez bu. O yüzden lütfen yanlış da anlaşılmasın. Şöyle aşağıya doğru. Şimdi siyah tarafta daha çok belli olacak orayı silerken. Şöyle bir daha bir geçelim üstünden. Evet, şimdi görüyorsunuz şu anda da ıslak. Yani bu tarafta tam belli olmuyor. Ama birazdan kuruyacak. Yani şöyle güzelce. Şimdi ben şu siyah tarafı yapayım. Burada daha iyi göreceksiniz. Bakın şimdi. Bakın. Bu tarafta daha iyi göreceksiniz diye düşünüyorum. O yüzden hemen burasını da silelim. Gerçekten hiç ilaç kullanmadan, sadece suyla ve leke bırakmadan temizleyen bir bez. Şimdi hemen bir kez daha geçeceğim böyle üste doğru çünkü kurumaya başladı. Evet, görüyorsunuz. Ve hiçbir tane çizgi kalmayacak. Oh. Evet, görüyor musunuz? Bakın. Gitmeye başladı. Ve görüyorsunuz bir tane çizgi kalmadı. Bu arasını güzel silememişim hatta. Şöyle bir daha bir sileyim. Evet, görüyorsunuz değil mi? Bir tane çizik bırakmadı. Şimdi camı da göstereceğim size. Evet, pırıl pırıl oldu. Evet, burası da gidiyor. Şimdi orası şey olurken bu arada ben burayı göstereyim. Görüyorsunuz bir tane iz yok. Bu arada tavan ne kadar kötü olmuş görüyor musunuz? Daha yeni badana yapmıştık ama tekrar yapmamız gerekiyor. Neyse, oraya dikkate almayın. Camı dikkate alın. Gördüğünüz gibi bir tane iz yok ki az önce gördüğünüz elimi böyle yapıştırdım ama yani pırıl pırıl oldu. Burası da aynı şekilde görüyorsunuz. Bir tane İz yok. Gördüğünüz gibi hepsi gitti. Gerçekten şu bezleri tavsiye ediyorum. İsmi sadece Mikrofasertuch yazıyor. Onu da hemen göstereyim size. Şu şekilde zoomlasın. Evet, gördüğünüz gibi sadece şu şekilde yazıyor arkadaşlar. Ve eğer ki Aktion'a gidersem dediğim gibi tekrar yeni alacağım. Alacağım için de orada size canlı canlı alırken tam olarak etiketinde, raf etiketinde ne yazdığını size gösteririm. Gerçekten çok şahane. Yani bir tane iz, bir tane leke bırakmıyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Tabii ki de pahalı bezlerin de etkisi vardır ama ne gerek var pahalı bir bez almaya? Yani 1 euro bile olmayan bir bez de aynı işlemi görebiliyor. Neyse, ben şimdi bunu göstermek için açtım size kamerayı. Şimdi ben buraları da sileyim. Ondan sonra işim bitsin. Daha bugünün videosunu editleyeceğim çünkü. Arkadaşlar biz dışarı çıktık. Gördüğünüz gibi ev halkı toparlandı. Biz şimdi dışarı çıktık. Bir Möbelix'e kadar gideceğiz. Ondan sonra bir daha eve geliriz zaten. Möbelix'e ne için gideceğiz? Şeylere bakacağız. Fırınlara fiyatlarına bir bakmaya gidiyoruz. Ona göre hani bir fiyat fikrimiz olsun. Ona göre bakacağız bakalım. Yani şeyde MediaMarkt'ta falan fiyatlar hemen hemen aynı ama Möbelix'te de olduğu için fırın. Bir de oraya bakalım dedik. Oraya gidiyoruz. Onun dışında hava bayağı kapalı ve sisli. Yani bakalım, gördüğünüz gibi evde kırılmadık bir şey kalmadı. Özgür şu anda şey yapıyor, süpürge tut Özgür, süpürge.
Kes şu şeyi.
Eve geldik. Şu anda da kamerayı yeni açtım. Baktık fırınlara. Fırının fiyatı hemen hemen hepsi aynı. O yüzden bakacağız bakalım hangisini alacağımıza. Biraz internetten bakacağım. Hangisi daha iyidir, hangisi daha çok şey yapıyor diye ona göre karar vereceğim. Bu sefer lap diye fırın almayacağım. Onun dışında onu diyordum, evde kırılmadık bir şey kalmadı. Az önce hadi onu Metehan düşürdü, kırdı. Ama geçen akşam da Özgür içeride cips yedi. Ben tabağı aldım, buraya getirdim. Elimde çat diye gitti yani. Anlatamam size. Çat diye gitti. Yani gözü olanların gözü çıksın diyorum. Ne diyeyim başka? Bilemiyorum. Şimdi Özgür süpürge tutacak oraya. Ben yemeğe uğraşıyorum.
Menüde ne var? Sabah göstermiştim. Nohut var. Şehriye çorbası, pilav ve olmazsa olmazımız tabii ki de salata. Mete'ninkini tabii yeni dışarı çıkardım. Şimdi sofrayı hazırlayacağım. Bize afiyet olsun. Evet arkadaşlar. Yorumsuz, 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 yorumsuz. Karantina günler yine başlıyor muydu? Az önce Zehra bana Instagram'dan yollamış. Pazartesiden itibaren yiyecek satan yerler hariç, yani marketler hariç bütün her yer kapanıyormuş. Okullarda da belli değil, bilmiyorum. Pazartesi günü belli olur o da. Öğretmenler mesaj atar zaten. Göreceğiz bakalım ne olacak. Yani karantina günleri tekrar başlıyor arkadaşlar. Bilemiyorum. Zaten saat 8'den sonra yasak yapmışlardı. Şimdi yine her yer komple yasak olacak. Her yer kapanacak. Yani her yer kapanacak dediğim yine önceki gibi marketler açık, eczaneler açık, paket firmaları açık. Yani değişen hiçbir şey olmayacak. O yüzden bilemiyorum nasıl olacak. Her neyse. Bugün ne çektim ne çekmedim hiç bilmiyorum. Hiçbir şey çekmedim zannediyorum. O yüzden yani yarın görüşürüz diyorum. Kendinize iyi bakın. Birazdan. Siz birazdan, ben yarın görüşmek üzere. Ondan mı istiyorsun? Bundan mı?
Evet.
Al koy. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Evet, iyi akşamlar. Doğru duydunuz. Bu arada ışığı bir türlü ayarlayamadım kameranın. Zannediyorum ki şu an biraz daha iyi. Ben videoyu bugün daha yeni açıyorum. Çünkü bugün hiç iyi değildim. O yüzden eve bile saat 10.30'da geldim. Öyle söyleyeyim size. Bugün normalde çalışıyordum. Ama daha sabahtan işe gitmeden karnıma ağrı girdi. Ve o ağrı beni mahvetti. Bir de bugün normalde iğne günümdü ve iğnemi dedim ki karnım ağrıyor. Herhalde iğne günüm geldi diye sabahtan da iğnemi yapıp o şekilde çıktım. Ama bir türlü geçmek bilmedi karın ağrım. Ondan sonra şef de dedi ki bu böyle olmaz. Sen eve git bir dinlen. Ondan sonra bakarız diye.
Daha sonrasında Özgür eve geldi. Tabii ben eve geldim, yatıp dinlenebildim mi? Yani uzanamadım. Geldim, yatmak istedim. Hatta Özgür de telefonda bas bas bağırdı işte hiçbir şey yapma yat diye. Ama yatıp maalesef uyuyamadım. Kalktım, oturdum, azıcık ortalığı topladım ama sadece üstten topladım. Gerçekten başka hiçbir şey yapmadım. Sonrasında Özgür geldi. O sıra ben çocuğu almaya gittim. Telefonu da evde bıraktım. Video yüklüyor diye evde bıraktım aslında. Çünkü Özgür'ün o kadar erken geleceğini tahmin etmemiştim. O sırada da Özgür gelmiş. Beni aramış aramış. Telefona da ulaşamayınca merak etmiş. Allah'tan tam okulun o tarafa gelirken biz de Mete ile okuldan çıkmıştık. Orada denk geldik. Orada bir zaten bas bas bağırındı. Neredesin sen de, öldüm meraktan, bir şey mi oldu, nereye gittin bilmem ne falan diye. Öyle bir tartışma yaşadık. Şimdi ondan sonra da birkaç bir şeyler almaya gittik okul için. Çünkü o ekmeklerden falan yoktu. Metehan da başka bir şey yemiyor. Bu arada kestanelerime de bir bakayım. Birkaç bir şeyler aldık. Bu arada Metehan bugün böyle bir şey yapmış. Mete, lambayı kapat. Kapat lambayı. Biliyorsunuz ki burasını da kapat. Böyle bir tane laterne yapmışlar okulda. Çok güzel duruyor. Hatta okuldan alırken o kadar çok güldüm ki <laughs> içerisine şu elektrikli mumlardan koymuşlar. Ve Metehan bunu üflemeye çalışıyordu. Şimdi size göstermek için yaktım. Şimdi kapatacağım yine. Biliyorsunuz ki Martin Fest için şey yapacaklar. O yüzden de böyle bir tane çok güzel bir şekilde laterne yapmışlar. Yani fener yapmışlar. Güzel duruyor. Hoşuma gitti. Git odana koy, bozulmasın, tamam mı? Ondan sonrasında iş yerinden sabah gittiğimde daha biraz iyiyken bunlar yeni gelmiş bize. Ben de görür görmez biliyorsunuz ki kestaneyi yapmaya geçen Özgür kesmeye üşenmişti. Ve o yüzden görür görmez hemen bir tane aldım. Fiyatı 2 euro 29 cent miydi, 39 cent miydi, öyle bir şeydi arkadaşlar. Hatta yaptım. Ama fırınımı şu an güvenip çalıştıramadığım için internete baktım nasıl yapabilirim başka türlü diye. Orada da yazıyor ki kestanelerinizi kesin ve teflon tavanıza koyun, yıkayın ve koyun arasında kızarmasını bekleyin diye yazıyor. Ben de o şekilde şu anda kestanelerimi yapıyorum. Onun dışında dediğim gibi alışverişe gittik. Alışverişten ne aldık? Şöyle 3 adet ekmek aldık. Bunları buzluğa atacağım birazdan. Bir tane dışarıda var değil mi Özgür?
Dediğim gibi bunu anlatıyordum, yarım kaldı. Bununla kestim, bakalım nasıl olacak. Kestane yarıcı, kesici, artık ne derseniz bilmiyorum. Villada da var arkadaşlar. Geçen hatta biri bana yazmıştı işte Spar'da kestane kesicileri var, onlardan alabilirsin diye. Bir baktım bize de gelmiş, aldım. Ondan sonra çocuklar bir tane Nutella'nın bu krakerlerinden aldılar. Şöyle iki tane, bizim orada Ayşe Kadın derler bunlara. Şöyle ince fasulyelerden aldım. Ayşe Kadın fasulyesi. Yani belki yanlış şimdi diye bilirsiniz nasıl Ayşe Kadın diye. Bizim orada Ayşe Kadın derler. Ondan sonra bir tane Semmelbrösel aldım. İki tane süt aldım. Bir tane mum aldım. Hofer'den, Aldi'den arkadaşlar. Çok güzel kokuyor. Fiyatı da 3 euro küsürdü. Normalde bunların Yankee'leri var. Yankee Candle mu onların ismi ne bilmiyorum ama onlar çok pahalı. Onların bu büyüklükte şişesi 19 euro. Ufakları da 8 euro. Ondan sonra iki tane ya da bir tane un aldı Özgür. Ha, iki tane almış. İki tane un. Ondan sonra cama bir tane kakao aldık. 4 tane şu kahvelerden aldık denemek için. Özgür 2 espresso, bir tane de latte macchiato almış. Tekrar süt dediğim gibi 2 adet almıştım. Ondan sonra bunlar için gittim. 2 tane bunlardan aldım. Çünkü okulda yani en azından bunları yiyorlar. Kahve dediğim gibi bir tane Pingui, bir tane de şöyle çikolatalardan aldılar. Ve DM'e girdim. DM'de şampuanım bitmişti. O yüzden şu şampuan çok güzel. Gerçekten mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ben de Spülung'la saç spreyi de var. Ve çok memnun kaldım. O yüzden şampuanım bitmişti. Bir tane şampuan aldım. Bir tane saç sütü aldım. Balea'nın arkadaşlar. Bu da kışın saçlarınızı koruyor. Öteki de kış için ama bunu mesela yıkandıktan sonra saç uçlarınıza sürüyorsunuz ve saçlarınız daha az etkileniyormuş diye yazıyordu. Hamilk yazıyor zaten üzerinde. Bundan aldım. Ondan sonra bir de 2 adet makyaj Süngeri aldım. Balea'nın markası gerçekten çok güzel. Ben bir kere denemek için almıştım. İlk Balea'nın süngerleri çıktığında bir kere almıştım. Çok güzel, sert çıkmıştı. Daha sonrasında baktım şeyleri değişmiş. Bir tane aldım. Hatta onu şu anda daha kullanıyorum. Çok güzel, yumuşak beauty blender gibiydi. O yüzden şimdi bir de bir tane daha aldım. Şu şekilde bir tane de bu şekilde aldım. Değişik. Başka bir şey de almadım. Onun dışında Özgür'e şey vermişler iş yerinden. Şöyle bir tane Mersi vermişler. Korona zamanında çalıştığı için. Bize yine hiçbir şey vermiyorlar. Yani en azından Özgür onu diyorum. Sizin patron yine bizimkilerden iyi çıkmış. Çünkü en azından bir şey vermiş. Bize hiçbir şey vermediler. Vermiyorlar da bilemiyorum. Her neyse durum böyle yani. Şimdi ben buraları toparlayacağım. Ondan sonra da hiçbir şey yapmayacağım. Bir dahaki gittiğimde daha bir tane daha alacağım. Ben şu Pure Silence olanı aldım. Ve o kadar güzel kokuyor ki anlatamam size. Ve mesela bittiğinde de beni bayağıdır takip edenler fark etmiştir. Mumlarım bittiğinde mesela böyle aldığımda sıcak su yapıyorum içerisine, komple hepsini çıkartıyorum, dibinde kalanı ve içerisine mesela bu böyle kapaklı, içerisine herhangi bir şey de koyup saklayabilirsiniz. Mesela tuzluk olarak kullanabilirsiniz. Bilmiyorum, kahve koyabilirsiniz. Herhangi bir şey yapabilirsiniz yani. O yüzden bu şekilde mumları çok seviyorum. Her neyse şimdilik durum bu. Bu arada size yumuşaklığını gösterebilmek için açtım. Zaten çöpe atacağım, o yüzden bakın. Yani gerçekten çok güzel bir şekilde yumuşacık. Yani önceleri böyle değildi yani. <laughs> Önceleri böyle yapıyordum yapıyordum olmuyordu. Gördüğünüz gibi çok kolaylıkla yapabiliyoruz o şekilde ve önemli olan da o zaten. Şimdi öbürkünü de açacağım. Ona da bakacağım. O nasıl diye. Evet, bu da aynı şekilde gör. Bakın mesela bu biraz daha bu tarafı daha sert gibi ama bu zannediyorum ki zaten Make-up Powder Blender'ymış. Bu da Make-up Powder Blender. Abgeschrägtes Make-up Eye. Ha, bu daha çok bu şekilde göz altlarına iyi. Bu da komple. Yani şöyle iki tane aldım. Ha, böyle yapıyorsun ya benimle.
Hadi. Hadi öyle yapayım. Hı.
Enikunu yapıyor yani.
Ağzını kapat ağzını.
Ben de.
Yakalayamadım ki.
Dur. <laughs> Ağzını kapat.
<laughs> Ben de öyle.
Tamam dur, bir abinle yapalım, bir senle yapacağız hadi. Dur sen yap. Hadi şimdi Mete'yle. Hadi. Kim daha çok yapacak? Hadi bakalım, yarış yapıyoruz. Hadi. 1, 2, 3. Hadi. Heh. Dur. Heh. Heh. Ama böyle yapmıyor.
Yapsana, temin yapıyordun.
Heh. Bak böyle yapacaksın. Böyle bir daha.
Yapıyor normalde.
Bir daha. Heh. Hadi. Bir. Hadi başla. Hızlı biraz. Heh.
There's no more.
Hızlı hızlı hızlı, çok hızlı hadi. Hadi çabuk. Kapat ağzını ama.
Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Akşam videoyu kapatmayı unutmuşum. O yüzden dedim ki hemen size bir veda edeyim. Ondan sonra yeni bir vloga başlayacağım. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Umuyoruz ki severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bye bye.